Kuyum Haber'den herkese merhaba. Trabzon'daki devam ediyor. Tabii Trabzon deyince aklımıza hasır bilezik geliyor, kazaziye geliyor, bir de telkari geliyor. Trabzon'daki el sanatlarından biri ve oldukça da önemli, ilmek ilmek işleniyor. İşte gördüğünüz gibi çok değerli bir ustamızın yanındayız. Trabzonlu kendisi. Trabzon telkarisini konuşacağız. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri e, yaptığı takıları, yaptığı eserleri, sanat eserlerini diyebiliriz. Bunları özellikle sanatseverlere sunuyor. Sayın Zeki Ustaömeroğlu yayın konuğumuz. Ustam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.
E, tabii burada yine bir yandan e, özellikle işlemeye devam ediyorsunuz eserlerinizi. Peki bin dokuz yüz yetmiş dokuz dedik. Nasıl başladınız telkari sanatını? Nasıl öğrendiniz? Ustanız kimdi?
Ustam e, rahmetli oldu, Halim Gülgör. E, çıraklığım e, onun yanında geçti. Orada kalfalık, yani sanatı orada öğrendik. Ondan sonra yetmiş dokuz yılında böyle atölyeyi kurduk. yetmiş dokuzdan beri çalışıyoruz.
yetmiş dokuzdan beri telkari ile.
Evet, telkari ile meşgulüz.
Trabzon telkarisi özellikle tabii farklı yörelerde de telkari yapılıyor ama Trabzon telkarisi nedir e, özelliği?
E, Trabzon telkarisi e, özellikle bizim yapmış olduğumuz ürünler Trabzon'a özgü, Trabzon'da çok tutulan, e, eskiden e, kızların çeyizinde olmazsa olmazıydı ama gitgide düşüyor. E, çok e, eskilerde bayağı rövanştaydı, bayağı bayağı yani iş yetiştiremezdik. Sipariş alırdık, üç ay sonraya, altı ay sonraya gün verirdik.
Bu tamamen el işçiliği herhalde.
Tamamen el emeği, göz nuru.
Yani bunları tek tek alıyorsunuz, işliyorsunuz.
Tek tek, tek tek, hepsi tek tek elde yapılıyor. E, bizim, bizim makinamız şöyle bir cımbız, gözlerimiz, işte parmaklarımız.
Daha çok
Bizim makinemiz bu. Her, hepsini bunlarla yapıyoruz. Şöyle kıskanç diyoruz buna. Buna çift diyoruz. Bunlarla beraber işliyoruz.
işliyorsunuz. Peki tabii ki özellikle e, telkari ile ilgili veya kuyumculuk sektöründe makinalaşma yaşanıyor ama telkari alanına makinalaşma girdi mi?
E, telkari alanına makina, makinalaşma girmedi. Girerse zaten e, sanatın, e, el emeğinin Yani değeri de düşer. Yani bu makineyle olması mümkün değil. Çok zor, çok zor.
Mümkün değil. Peki gelinler dediniz eskiden çeyizine koyardı. Neler alırlardı eskiden daha çok? Neler alırdı, sergilenirdi?
Ee, daha ziyade çay kahve takımı, e, tepsiler, şekerlikler, o tür şeyleri onların çeyizinde olmazsa olmazıydı.
Hı hı. Gümüşten mi daha çok?
Evet, evet, evet. <clears throat> Vitrinler vardı. Vitrinlerin içerisine de bir şey girecek. Yani evlenecek olanlar, e, ben çok şahit oldum. Uzun yıldan beri sanatın içerisindeyim. Gelirlerdi, bizden ağırlığını görürlerdi. Bu da bir ağırlık gibiydi. Olmazsa olmazıydı.
Hı hı.
Öyle alıp giderlerdi. Kullanırlardı.
Özellikle vitrine koymalık süs eşyaları.
Tabii, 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 tabii. E, yaptıklarımızın birçoğunu da e, özel günlerde kullanırlardı. Çay takımları, kahve takımları, özel misafirleri geldiği zaman bunları kullanırlardı.
Hı hı. Peki şimdi e, tabii ki bir e, el sanatı, e, ilgi nasıl? Devam ediyor mu? Azaldı mı? Neden azalıyor?
E, maalesef, e, maalesef hele şu aralar e, insanlar düştü geçim derdine. Her geçen gün ilgi azalıyor. Ben dört beş tane eleman çalıştırdım, çıraklarım vardı. İş yetiştiremezdik. Şimdi yalnız çalışıyorum, ürün var, satış yok.
Hı hı. Şu an e, ilgi azalıyor o zaman telkari.
O azalıyor yani, inşallah kaybolmaz ama oraya doğru gidiyor.
Peki
Alttan gelen de yok, arkası da yok.
hmm, yani yeni ustalar yetişmiyor mu artık?
Yok yok maalesef yok. Eskiden e, bizim zamanımızda <clears throat> örneğin beni öyle verdiler. Getirdiler ustanın yanına. Usta eti senin kemiği benim. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi gelmiyor, gelen de parayı konuşuyor. Gelme gelmiyor. Gelen de parayı konuşuyor.
Yani çırak şu an yok.
Yok yok, çırak yok. Maalesef.
Alttan yetişen.
Yok yok.
Trabzon'da kaç tane usta vardır?
Ee, toplam sayısı on tane vardır ama şu anda üç tane var yok.
Hmm, o zaman bayağı bir azalmış.
Baya baya.
E, alttan yetişen de yok.
Ya alttan yetişen de yok.
Unutulma tehlikesiyle karşı karşıya mı?
İnşallah olmaz ama aynen dediğiniz gibi katılıyorum. Aynen öyle.
Hmm.
İnşallah olmaz.
E, peki özellikle gençlerin bir ilgisi, öğrenme isteği, e, mesela kurslar falan galiba zaman zaman düzenleniyor ama nasıl gözlemliyorsunuz? Gençler ilgi göstermiyor mu daha böyle el sanatlarına?
Ee, kurslardan e, bilmiyorum. E, bir geçen duyduğum e, cezaevinde mahkumlara bunu öğretiyorlar. Ama oradan piyasaya girer girmez ona bir şey diyemem.
E peki özellikle tabii onu da soralım. Şimdi tabii siz mesela devam ediyorsunuz yapmaya ama yeni bir e, usta gelse, e, bu mesleği yapsa geçimini sağlayabilir mi? İş olanakları biraz az dediniz, artık talep az dediniz. E, yani şimdi gençler de bir yönden belki hani acaba para kaygısıyla mı veya işte gelir kaygısıyla mı yönelmiyorlar acaba telkariye?
Vallahi son son on beş yirmi yıldan beri hiçbir kimse, bir tane kişi bile gelip demedi ki yani şu çocuk senden çalışsın veyahut ustam ben senden çalışabilir miyim? Ben bunu öğrenmek istiyorum. yirmi yirmi beş yıldan beri böyle bir şey hiç duymadım, şahit olmadım.
Ama bu bir sanat, bir zenginlik, bir kültürel zenginlik. Peki yaşaması için neler yapılması lazım?
Şimdi herkes paraya bakıyor. Sanat manat öyle bir şey yok. <laughs> Sanat her geçen gün, her geçen gün bitiyor. Her geçen
Paraya, telkari paraya yeniliyor mu yani?
Bütün bütün sanatlar hemen hemen böyle. Ee, örneğin terziler. Eski terzilerin üçte biri kadar atölye yok. Hepsi hazıra, fabrikasyon.
Fabrikasyon yaygınlaştıkça.
Yaygınlaştıkça el emeği, el sanatı da değeri de düşüyor, o da bitiyor. Ama bizim işin fabrikası olmaz.
Peki siz ister misiniz mesela birini öğreteyim, sanat yaşamaya devam etsin?
Tabii, ne demek, ne demek, ne istemem mi? Tabii. Benim yanımda çalışanlar da vardı, ayrıldılar, e, dükkan açtılar, üç beş yıl devam ettiler, ondan sonra bıraktılar.
Yani e, bir anlamda.
İstemez olur muyum? Tabii ki. E, ben de iftihar ederim, gurur duyar, duyarım ya. Biz geldik gidiyoruz, geldik yolun sonuna yarın. Der ki ben işte Zeki Usta'dan öğrenmiştim bunu diye. Maalesef <laughs> ama öyle bir şey yok.
Yani sanatın yaşatılması için herhalde çalışmalar yapılması lazım o zaman. Gençlere bunun tanıtılması, sevdirilmesi lazım belki de.
Mutlaka, mutlaka bunu nasıl söyleyeyim yani Trabzon'un önde gelen kişileri buna ön ayak olup bunun devam edebilmesi için ne şartlar olur, ne şekilde olur, olsa çok güzel bir şey olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Benim sorularım bunlardı.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Zeki Ustam, var mıdır sizin eklemek istediğiniz?
E, geldiğiniz için çok çok teşekkürler ediyorum. Allah sizlere de bizlere de hepimize kolaylıklar versin.